Bunlardan zeytinimiz etkileniyor. on beş yirmi santigrat derecelik bir sıcaklık zeytin için ideal bir sıcaklık. Burada önemli olan husus şu: dayandığı en düşük sıcaklık eksi yedi. Yedinin altında geçirdiği süre arttıkça bu sefer ağaçlarımızda kurumalar, e, olabiliyor. Bakın yaprak dök. Zeytinin ana vatanı e, Hatay, Suriye bölgesi olarak kabul edilen, kabul ediliyor. Orası olduğu e, düşünülüyor. O bölge ve oradan e, dünyanın birçok yerine yayılmış doğal olarak ve insan eliyle, ama en e, fazla da yetiştiriciliği yapıldığı, zeytinin ve zeytinyağının kalitesinin ve veriminin yüksek olduğu yerler ise Akdeniz Havzası. E, ülkemiz sofralık zeytin bakı, üretimi bakımından dünya üçüncüsü, yağlık zeytin üretimi bakımından dünya dördüncüsü. Ee, çok ciddi bir üretimimiz var. Hem iç piyasada çok iyi bir tüketimimiz var, hem de ihracat anlamında da e, satışlarımız iyi. Ta ki iç piyasadaki o dinamikler, e, zeytin yağının fiyatları artana kadar bu böyle sürüp gitmişti. Her gördüğünüz çatlak, yaprakta gördüğünüz her kararma, her sararmanın çözümü ilaç ya da gübre olmayabiliyor. Bunlara da e, kulağınızın böyle e, küpe olsun e, diyebilirim. Bu çatlaklar dediğim gibi bir hastalık neticesinde olan e, çatlaklar değil, soğuk zararı sadece. E, bakın bunlar her biri e, soğuktan etkilenen çiçek somakları. İncir gibi bakın çatlamalar meydana gelmiş çiçek somağının üstünde. E, somaklarda şekil bozuklukları meydana gelmiş. Bunlar soğuk zararı. Şimdi bu soğuk zararı ilkbahar aylarında oluyor. Karşılaştığımız bir şey çiçek somağından dolayı. Eğer hasatı biz geciktirirsek, hasatı zamanında yapmazsak e, bu sefer meyvede de soğuk zararını görebiliyoruz. Buruşuyor. Bu buruşmanın genellikle de buruştuğu zaman üreticiler bu buruşmayı gördüklerinde su eksikliğini düşünüyorlar. Bu sefer sulama yapıyorlar. Sulama yaptıkça bu sefer soğuktan etkilenme oranı artıyor ağacın. E, iyice buruşuyor. O yüzden e, iklime de çok dikkat edin yetiştiricilik dönemlerinde. Soğuk zararından sonra ne yapabiliriz? Bu çatlakları aşı macunu, katran ya da yüzde dört beş oranında hazırlayacağımız bordo bulamacıyla böyle e, tentürdiyot gibi, nasıl elimizi kestiğimizde tentürdiyot sürüyoruz. Bitkinin tentürdiyotu da bunlar. Bunlarla o yara yerlerini kapatabiliriz. Kapatmalıyız. Neden? Çünkü o yara yerlerinden başka bir hastalık etmeni girebilir ya da oraya böcekler yumurta bırakabilir. Dolayısıyla bu çatlakları kapatmak durumundayız.
Ee, çok zarar gördüyse, yaprak dökümleri çok fazlaysa, yaprak dökümünden etkilendiyse bitkilerimiz, bu sefer budama yapmalıyız. Bu budama bazen sert olabilir. Ee, bu budamanın derecesini siz karar vereceksiniz. Ve sonrasında da bunları yaptıktan sonra budama yapıyorsunuz, çatlakları dolduruyorsunuz. Sonrasında da bitkinin üstüne yüzde ikilik bir bordo bulamacı atıyorsunuz ki görmediğiniz, gözünüzden kaçan aşı macunu, katran ya da bordo bulamacı sürerek e, kapatamadığınız çatlaklar varsa bunları da bordo bulamacı ile kapatalım, oradan hastalık etmeni gelmesin diye.